Ve Beşiktaş. Beşiktaş'ta herhalde transfer yapmayacak.
<laughs> Yok, biz, biz rahatız en azından. <laughs> Ya biz Beşiktaş muhabirleri olarak <laughs> rahatız.
Başkan da söylediği gibi <laughs> e, yapmalı mı, lazım mı? E, ama baktığımızda da iyi de bir kadrosu var Beşiktaş'ın.
Mesela Beşiktaş'ta Galatasaray'ın sorunları aynı değil. Beşiktaş'ta şunu söyleyemiyoruz ya, Beşiktaş'ta e, acil olarak bir kaleciye ihtiyaç var. Ne bileyim, bir santrafora, bir e, orta sahaya ihtiyaç var. Belki orada Michy Batshuayi'yi destekleyici bir e, forvet ihtiyacı olabilirdi. Ama şimdi orada Cyle Larin var. Hala sözleşmesi devam ediyor. Beşiktaş'ta e, o bölgeye transfer yapamamasının sebeplerinden biri olarak şunu görüyorum. E, Cyle Larin kalacak mı gidecek mi henüz belli değil. Hatta Beşiktaş yönetiminden aldığım geri dönüş e, hem Larin'in hem Vida'nın yeni sezonda çok Beşiktaş'ta olacağını düşünmüyorlar. E, dolayısıyla Larin'in durumu henüz netleşmemişken oraya artı bir transfer yapmak demek e, sizin gelecek sezon sonundaki planlamalarınızı sekteye uğratabilir artı transfer noktasında. Beşiktaş'ta e, Josef'in sözleşmesi uzadı biliyorsunuz. E, bir yılda yirmi beş maç sayısını geçtiği için aynı şartlarda bir milyon altı yüz bin euro e, ve hak ediyor da. E, şimdi on dört tane oyuncunun sözleşmesi bitecek. Bunların içerisinde yola devam edilmesi düşünülen ya da daha öncesinde teklif yapılmış olanlar kimlerdi? Domagoj Vida, Cyle Larin ve e, Güven Yalçın'da da görüşme yapılacak. Ben Güven'in kalacağını düşünüyorum. Beşiktaş yönetimi de Güven Yalçın'ın kalacağını düşünüyor. Çünkü bu sezon kısıtlı sürede iyi performans sergilediğini düşünüyorum Güven'in. Geçtiğimiz sezon kayıptı onun için ama bu sezon bir kazança dönüştürmeye başladı. E, bu isimler dışında Can Bozdoğan'ın bir milyon sekiz yüz bin euroluk bir satın alma opsiyonu var. Sezon sonu değerlendirilecek bu. E, olursa belki Pjanic yeniden olabilir. Çünkü Pjanic'le ilgili şunları duydum. Pjanic İstanbul'da kalmayı istiyor. Ee, yakın çevresiyle en azından bu şekilde paylaşmış. İstanbul'da mutlu, burada bir düzen de oluşturmuş kendisine ve benimsedi. Yabancılık çekeceği de bir yer değildi zaten Pjanic'in. Ee, İstanbul'da kalmayı düşünüyor ama Beşiktaş e, iki milyon yedi yüz elli bin euroyu yeni sezonda verir mi? Bana sorarsanız vermeyecek. Yani o paraları vermeyecek.
Ya bir yerde okudum bugün. Aboubakar dönmek istiyor yeniden diye. Bana çok inandırıcı gelmedi o haber de.
Aboubakar e, Aboubakar tarafından Beşiktaş'a gelmiş bir şey yok. Sordum bunu. E, Beşiktaş yönetiminde öyle bir düşüncesi yok. Çünkü gidiş şekli çok rahatsız etmişti.
Afrika Kupası'nda da gol atıp duruyor.
Ya orada şahane işler yapıyor şu an. O ayrı. Bu, bu sezon Aboubakar olsaydı farklı bir Beşiktaş konuşabilirdik. Batshuayi'nin performansıyla Aboubakar'ın performansını kıyasladığım zaman hem Şampiyonlar Ligi'nde farklı işler olabilirdi. Şimdi altıda e, sıfır çekildi, nasıl farklı olacak diyebilirler ama şöyle bir maçları hatırlarsalar e, iki üç tane maçta en azından Batshuayi'nin ayağına kaçırdığı çok pozisyonlar vardı net. Ee, orada da bir farklı, en azından bir U E F A'lık durumu, U E F A'ya gitme durumu olabilirdi Beşiktaş'ın. Ya da ligde bugünkü bulunduğu durumdan daha farklı konumda olabilirdi.
Ama
Ama Beşiktaş yönetiminin Aboubakar'a pek kapısının açık olduğunu düşünmüyorum.
açık. Yani bizim Türkiye kaynaklı değil o haber.
Ben de aynı şekilde Gomis'in menajeriyle irtibata geçtim. Evet, ayrılıyor Al Ittihad'dan. Süper Lig'den teklifler açık ama Galatasaray çok zannetmiyorum.
Yok mu diyorsun?
Galatasaray olsa sinyali verirdi ama Süper Lig'den teklif bekliyor.
Ne kadar değeri, kaç para?
Çok iyi paralar kazandı Al Ittihad'da. Onu biliyorum yani. Galatasaray'da üç nokta üç oynarken oraya sekiz milyon euro imza atmıştı. Yani çok çok iyi rakam imza atmıştı. Hep iyi paralar kazandı Gomis.
E buraya da buraya da o paraya gel, yani.
Kariyeri boyunca. Buraya yok artık kariyerin sonunda. Türkiye o futbolcular için çok cazip, ayıp edince.
Bir milyona gelmez.
bir milyona gelmez ama iki milyona gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü burada bir vergi avantajı da var. Kıyaslarsak Avrupa ile. Avrupa'da o paraları hiçbir şekilde kazanmıştı. Aboubakar da Beşiktaş'ta kazandığının üçe katlayarak sanırım e, Arabistan tarafına gitti diye biliyorum.
El Hilal'de miydi o?
Al Hilal'de Gomis.
El Hilal'de Gomis.
Talisca ile birlikte
Talisca ile beraber
El Nasr.
El Nasır, e, Giuliano'nun eski takımı.
el şey bir de Afrika Kupası'nda şey şu an gol kralı değil mi Tolga Aboubakar?
Evet.
Performansı itibariyle süper bir sezon geçiriyor.
Beş golü var.
O apayrı. Ee, orada Beşiktaş'tan bir buçuk milyon euro kazanıyordu.
Bir de ayrılık süreci Beşiktaş'ta çok hoş olmadı.
Zaten sıkıntı orada.
yirmi dokuz maç.
Sezonun son bölümünde takımı yalnız bırakması.
Evet.
E, risk riske girebileceği maçlar vardı e, ya da oynayabileceği, en azından destek olabileceği maçlar vardı ama e, kendini o riske atmadı. E, tamamen geleceğini düşünüyor tabii ki ama Beşiktaş o son süreçte çok zorluk yaşadı.
Be, be,
O zorluğu yaşayan yönetim ya da teknik ekip Aboubakar'a kapıları açmaz.
bedavaya gelip oynasın, oynamak istiyorum dese bile Ümraniye kapanmış bir e, yöneticinin ağzından bir söz geldi benim yani. Bedavaya oynamak istese dahi artık Aboubakar'a ya
Çok güzel hatırlanmıyor Beşiktaş yönetiminde, öyle söyleyelim. İsmi çok güzel anılmıyor.
Aboubakar Türkiye'de oynamak isterse Galatasaray'da, Fenerbahçe'de teklif yapar zaten.
yapar yapar.
Ama ben şu an çok iyi para kazandığı için hemen bir sene sonra Türkiye'ye döneceğini düşünmüyorum.
Şu an yanlış hatırlamıyorsam altı milyon euroya imza atmıştı.
Tabii.
Çok inandırıcı gelmedi haber bana. O yüzden e, yine de o güne sorayım, belki aramıştır yönetimi diye.
İşte aynı sen az önce söylediğin gibi yani Beşiktaş yönetimindeki düşünceler senle benim paylaştıklarım aynı.
Şimdi o gün Beşiktaş yönetimi bu sene bazı şeyleri dondurdu. Dondurma kararı aldı.
Evet.
Niye dondurma kararı aldı? Şöyle, büyürken de bazen küçülebilirsin ki ekonominin altın kuralıdır bu. Büyürken küçülmek, holdingler değil mi? Bunun adı feda değil, yanlış anlaşılmasın ama şunu söylemek istiyorum. Sormak istiyorum.
Ahmet Bey, Sayın Çebi tecrübeli bir yönetici. Tecrübeli bir başkan. Yıllardır bu e, camianın içinde, futbol camiası içinde. E, onun bakış açısını tartışacak haddimiz yok. Acaba şöyle mi yapıyor Sayın Başkan? E, bazen öyledir ya, yöneticiler yapar. Bekle, gör taktiği. Yani sessiz kalarak durumu analiz eder, izler. Acele karar vermez. İş adamları da böyledir ya. Bir bekler, bir nefes alır.
Yani sürpriz çıkarabilir mi diyorsun?
Yok yok, şunu soracağım. Şimdi evet, biz bu seneyi donduralım. Zaten on dört tane oyuncu var. Ki o gün de söylüyor, herkes söylüyor. on dört oyuncu. Biz bunları sezon sonuna kadar Mart ayında, Nisan ayında oturur biletlerini keseriz. Kalacak varsa kalır, devam ederiz. Önder Hoca ile sezonu bir çıkaralım. Acele etmeyelim. Ha, sezon başı lig biter. Hemen kamplar belli olur. Yeni teknik direktör basının önünde imza atar. Artık her kimse.
Belki Önder Hoca tabii ki, yani bunu bilemiyoruz.
Bilemem.
Önder Hoca ile e, şu an Beşiktaş Teknik Direktörü Önder Hoca.
Bilemem. Ama yapılanmayı bence Beşiktaş takımı bugün başladı.
Tabii ki.
Bugün başladı. Önümüzdeki senenin yapılanmasına bugün bence başladı.
E, spor direktörü var artık.
Tabii ki Beşiktaş'ta kriterler oluş <laughs> kriterler oluşturuldu.
Evet, Ceyhun Bey var.
Beşiktaş gelecek sezon e, ne maaş verecek, ne bonservis verecek, kaç oyuncu alacak, e, kimin yerine kimler düşünülüyor, gidecek oyuncular zaten belli, teklif yapılmayacak oyuncular. E, az önce de söylediğim gibi kalacak oyuncu hani iki bilemedin üç kişi kalır Beşiktaş'taki o on dört kişiden. Şimdi isimlerini tek tek sayarsak çok uzun yani o liste. E, Beşiktaş'ta yeni sezonda bir gençleşme olacak kadroda. Yani daha atletik bir yapı da, daha atletik bir kadro kurmak istiyor Beşiktaş yönetimi. Daha genç, e, enerjisi yüksek bir ekip. E, tabii ki çünkü Beşiktaş'ta tecrübeli oyuncuların da sayısı fazla. Harmanlamak istiyor kadroyu. E, ve hani tecrübeli oyuncularda da fırsat olursa değerlendirecek. Öyle on dört oyuncu gitti. Hadi on dört tane de yerine transfer yapalım.
Yok.
Olmayacak. Beşiktaş'ta yeni sezonda olacak transfer sayısını söyleyeyim. Yöneticilerin kendi söylediği ifade şu. beş ya da altı oyuncu alırız. Ee, onun dışında hani e, Almanya'da takibi var Beşiktaş'ın. Orada Belçika'da, Almanya'da, Hollanda'da takip altında olduğu bölgeler var. İşte nedir? Can Bozdoğan gibi genç oyuncu, Güven Yalçın gibi, Güven Yalçın'ın buraya geliş hikayesini hatırlıyorsunuz Leverkusen'in. Ee, o tipte hani altı oyuncuyu destekleyebilecek alternatif genç geleceğe yönelik isimler olacaktır. Ee, sezon sonu itibariyle Beşiktaş'ta neye ihtiyaç olacak derseniz stopere ihtiyaç olacak. Çünkü neden? Vida gidecek gibi duruyor. Çünkü, çünkü Beşiktaş'tan istediği Vida'nın iki milyon euro üzerinde bir maaş. Beşiktaş'ın verdiği düne kadar bir buçuktu. Ben e, Yeni sezon planlamasında bir buçuk daha verebileceklerini düşünmüyorum. Vereceklerini diyeyim.
Ama oraya en az vida ayarında bir transfer de lazım.
E, ama şunun özgüveninde biz buluruz, bu paraları buluruz düşünce, düşüncesindeler.
Şimdi satmak kolay. Kolay da diyor diyor yönetim.
Ha şu var, Beşiktaş bonservis vermeyecek diye bir kaide yok. Beşiktaş yönetimi iki milyon, üç milyon bandında bonservisler ödeyerek ama düşük maaşlı oyuncular üzerinden yola çıkarak ilerleyecek. Neden? Çünkü şöyle bir son dört sezonu bir hatırlayalım. Beşiktaş özellikle bugünkü gelinen ekonomik mali tablodaki en büyük sıkıntısını yüksek maaşlar yüzünden oluşturduğu kadrolardan ve faydalı alamadığı oyunculardan yaşadı. Nedir bu? Lens, e, Adem Ljajic, onun dışında e, Douglas var kadro dışı.
Şey, en sakala
N'Sakala'nın maaşı yani belki o kategoriye girmez. Çünkü altı yüz bin euro civarında maaşı var.
olsun ama para paradır yani.
Şimdi Vida Beşiktaş'a bugün çok lüks.
Douglas fena değil yine.
üç buçuk milyon euroya yakın üç nokta dört milyon euro çok lüks Vida.
Kim? Lens. Ya Vida Vida.
Adem Ljajic, şimdi Adem Ljajic'te hikayesi var mesela üç, üç iki yüz. E tamam Adem Ljajic üç iki yüz de altı buçuk bonservisini ödendi bir iki yüz elli kiralama yedi yedi yüz elli. Adem Ljajic'in Beşiktaş'a yirmi milyon euroluk faturası var. Diğer oyuncuları kattığımız zaman kırk milyon euro ediyor aşağı yukarı bu rakamlar. Şimdi Beşiktaş bunların sıkıntısını, acısını yaşadığı için şimdi en azından bir oyuncu tutmadı. Ya şimdi mesela N'Sakala'yı aldınız, bir sezon faydalandınız, ikinci sezon göndermek istiyorsunuz değil mi? altı yüz bin euro maaş. Gönderebilirsiniz. Anlaşırsınız sözleşmesini feshetmekte. Gönderirsiniz. Wellington mı? Sezon sonu göndermek mi istiyorsunuz? Gönderirsiniz bir şekilde. Maaşı yedi yüz bin euro. Ama Adem Ljajic üç iki yüz alıyor. Ligin ikinci yarısında bir milyon altı yüz bin euro yıllık ücret doğuyor. Beşiktaş yönetimi sözleşme fesih görüşmesi yapıyor. Ve diyor ki bana bir altı yüzü verin, ben başka bir kulübe imza atacağım.
Şimdi aklıma gelmişken onu konuşalım. Tabii Ogün çok sıcak, çok hakim Beşiktaş'a. Güzel de anlatıyor. Ee, Trabzonspor bu işi, yani konumuz yine Beşiktaş ama başka bir yere getireceğim. Trabzonspor bu işi akıllı yaptı. Niye? Yazın erken bitti. Şimdi insanlar anlatıyor ya işte Trabzonspor takımı yazın yaptı, iyi de yaptı. Hayır, Trabzonspor takımı bu yaz dönemi transferini Marek Hamšík'i, Gervinho'yu ne zaman aldı biliyor musunuz sevgili seyirciler? Geçen sene devre arası. Abdullah Hoca yönetim bu transferleri önümüzdeki sezon için bitirdi. Yazın bu transferler yapıldı. Yapılırken de Edin Visca'ya çalışmaya başladı yönetim devre arası için.
E zaten açıkladı, iki aydır görüşüyoruz dediler Edin Visca için.
Dolayısıyla e tabii, dolayısıyla bir planlama bu. Yani kafana göre gidip ya Hamşik'i alıp da gelelim uçak değil. Hepsinin bir zamanı, hepsinin bir ederi olduğu için. Yani burada Beşiktaş bu işi e, iyi yaptı. Mesela Beşiktaş da hani diyeceksin ki geç getirdi bazı isim. Sergen Hoca'ya geç attırdı. Ama belliydi zaten Sergen Hoca'nın takımı çalıştıracağı. Beşiktaş da iyi yaptı.
Bence hatta dediler ki Beşiktaş'ın kadrosu Türkiye Ligi'nin üstünde, Şampiyonlar Ligi'nde bravo.
Evet. Ligin favorisiydi Beşiktaş.
Ama bu alınan oyuncular olmadı. Tutmadı.
Yo, bir Şampiyon Ligi gerçeği var. Şampiyon Ligi'ne uygun bir kadro değildi. Yani şöyle açalım. Beşiktaş'ın iki tane golcüsü var taraftarın tanıdığı. Mario Gomez, aboubakar. Ee, Mario Gomez bizim ligimizde daha bir ağzımızda hani güzel tatlar bırakmıştır. Çok etkilidir ama eski aboubakar Şampiyon Ligi seviyesi. Yani Şampiyon Ligi atletizm ister. Ya da açalım. Gedson Fernandes'e Pjanic geldiğinde Pjanic'i Gedson Fernandes'i tercih edeceksiniz Şampiyon Ligi'ni düşünerek. Orada orta sahayı koşturacaksınız. Yani siz Josef'in önüne Pjanic, Teixeira, Ghezzal, Larin, Batshuayi koyarsanız sadece Şampiyonlar Ligi'de Süper Lig'de zorlanıyorsunuz. Bugün gelinen noktada herhalde ben Önder Hoca'nın tüm takım hazır olsun Alex Teixeira'yı on birde kullanacağını düşünmüyorum. Yani fazla hücumcu kaldı Beşiktaş, öyle söyleyelim. Artı bir de tabii artı üç kuralı. Beşiktaş'ın yerli yabancı kalitesi arasında bir uçurum vardı. Orada tabii Önder Hoca gibi bir şans doğdu. Nedir o, açalım. E, altyapı oyuncularını kazandı. Çok önemli. Emirhan, artı en son Serdar. Serdar, Serdar'ı şöyle söylüyorum.
Sergen Hoca'nın hakkını yemeyelim ama.
Hayır, Sergen Hoca'yı demiyorum.
Yok, yemiyor, yemiyor.
Şu, şu anlamda.
Öyle öyle yemiyor.
Şimdi Sergen Hoca Serdar'ı zorunlulukla oynattı. Ama dönelim Kadıköy'e. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi Sergen Yalçın olsun Beşiktaş'ın kulübesinde. Necip sakatlansın. Wellington'la Montero dururken Serdar'ı mı atacak oyuna? Önder Hoca bunu yaptı. Sergen Hoca zaten geçen sene Rıdvan'la Ersin'i kazandı. Fena bir, e, fena bir yapılanma yapmıyorlar. Şöyle de şanslılar Aykut İnce. Seneye artı dört kuralı var. Yani Beşiktaş kalecisi Ersin, stoperi Serdar, sol beki Rıdvan, orta sahası Emirhan. dört tane altyapı oyuncusuyla o kontenjanı gayet kullanabilir. Bu da doğal olarak transferde rahat hareket etmesine, ekonomik anlamda çok çok rahatlamasına sebep olabilir. E, ligin en iyi kadrosu hala full olduğunda.
Sergen Hoca'nın hakkını Beşiktaş takımı hakikaten e, taraftarı da bunun farkında, yönetim de farkında. Sergen Hoca'nın ciddi anlamda çok büyük emeği var.
Doğru.
Bir kere şampiyon yaptı. Kulübün darboğazdaydı mali yapısı. Hiçbir zaman yönetime şu oyuncuyu alın, işte ederi şu, lütfen bunu getirin dedi mi? Ben hatırlamıyorum.
Ya ben bir şey söyleyecektim şimdi bu konuyla ilgili.
Bir şeye şart koymuştu. Çok kısa ama bir otuz kırk saniye.
Ee, yarın bir röportajım çıkacak Sabah gazetesinde. Ee, Mehmet Ekşi ve Fırat Fidan'la altyapıdan sorumlu iki kişi.
Güzel, güzel.
Herkes biliyor. Bir okusunlar. Orada Sergen Hoca ile ilgili bir not var. U on dokuz takımından bugün oyuncular çıkıyor ya. Nevzat Demir'den çıkıyor. Fulya'dan değil. U on dokuz takımı Nevzat Demir'de çalışıyor. Sergen Hoca getirtti o takımı oraya. Kabul etti. üç nolu sahada. O çocuklar iki sağ yanında çalışan A takımdaki oyuncuların hayalini kurarak çıkıyor. Bu bile çok kıymetli bir şey.
Önemli bir adım.